Alper Gürkan kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alper ve bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer oynayacağız. Umarım güzel bir oyun olur. Şu anda antrenmana girdim. Yaşlı arkadaşlar, gördüğünüz üzere Neuer, Töre, İbrahimovic, Turan, Xavi, Suarez, Neymar falan var işte. Açıkçası bakın yani antrenmanda arkadaşlar tamamen hani öğreteceğim yani. Nasıl bir oyun olduğunu zaten hani çoğunuz biliyorsunuzdur. Bakın Messi ile şöyle gidelim. Kaleci de bu arada Neuer yani. Kaleci bile çekil. Arkadaşlar kaleci Sabri. Yani Ronaldo da olsa yani Messi. Ronaldo dediğine bakmayın yani. Şuradan şöyle al. Şuradan şöyle al. Biz sen diyecektim ki oh! Arkadaşlar şu anda yani hiç öyle para falan kazandırmıyor yani. Antrenmanda olduğum için. Gördüğünüz gibi. Şu birinci gol. Dur bakayım. Şurada kaleci var mı? Var. Neuer. Durun bu lan. Durun bir lan. Neuer'le Neuer'e gol atacağım. Çok saçma bir şey fakat Neuer'le Neuer'e gol atacağım. Yanlış duymadınız yani. Neuer'le Neuer'e gol atan ilk insan yani. Tamam, şuradan Neuer. Hadi, hadi Neuer. Neuer Neuer'e gol attı. Çok saçma bir şeydi. Dur be. O ne? Casillas mı? <laughs> Dur lan. Buradan bir şöyle yapacağım. Şuradan bir şöyle vereceğim. Dur be. Hadi orta rövaşata gol yapacağım. Orta kafa gol fakat ben orta rövaşata gol yapacağım. Aynen Messi ile yaptım. Şuradan şöyle yap. Şuradan şöyle yap. Şuradan şöyle yap. Şuradan bir şöyle. Üf. Tamam o zaman şimdi arkadaşlar bir şey hani maç yapalım. Burada B pas C şey orta A'da gol. Yani A'da şut, hatta bir kere daha gol atacağım lan. İnat değil mi? Hem de rövaşatayla. Kafayla attım, iyi orta kafa gol oldu. <laughs> Şuradan quit ring. One no it yes. Şuradan Mallarca. Mallarca olsaydı abi söverdim yani. Hemen bakalım, Neuer var, İbrahimovic var, Turan var, Xavi var, Suarez var, Neymar var, Messi var ve Ronaldo var. Şuradan bir girsin maça. Bu arada Play Store'dan ücretli olarak, aman ücretsiz olarak indirebilirsiniz.
Şuradan tabii iOS'ta da var. iOS ile Android'de var. Zaten sadece yani markası yani ve abi keşke kırmızı forma bende olsaydı. Arkadaşlar ligde de birinciyim. Bakayım Arda Turan. Bu arada Eylül'le oynamıyorum. Onu da söyleyeyim. Kendim bayağı bir kasıldım arkadaşlar cidden. Ronaldo'yu almak için 600 bine gerekiyor yani. Onu yapmak için arkadaşlar mesela 5 tane gol atınca hani 60 tane falan veriyor yani para. Tabii ki de gol atmak ve gol yememek lazım. Gol atmanız lazım ama gol yememeniz lazım. Abi çok donuyor ya. Harbiden bu kadar donma nedir yani? Benim bile çıkasım geldi oyundan. Tam şu bir. Kim atmış bakalım. Şuradan şöyle. Buradan da aynen Messi atmış. Şuradan bir hadi bakalım Ronaldo. Sen de bir yapasın. Hadi bakalım. Bu arada hani konuşacak konu da yok yani. Sevdiğim PvP'cilerden mi bahsetsem? Ya da sevdiğim işte PvP kanallarını falan mı? <clears throat> Zaten yani bir tanesini söyleyeyim yani ama hani <clears throat> onu da tanımayan gerçi yoktur. Ama var mıdır gerçi? Ruling Game yani. Sadece onu söylüyorum. Zaten en sevdiğim kanalı da o. İkincisi tabii de Türkçe takıntılı oyuncu. He, bir tane mesela buldum. Neden? Hani dün 3 videomu ne yüklemeye çalıştım. Neden dün hani 3 video yüklemeye çalıştım? Çünkü hani pazartesi, yani bugün pazartesi zaten pazartesi günü gidersiniz. İşte pazartesi günü biliyorsunuz ki okullar açılıyor. Zaten hani açılıyor yani. Ve arkadaşlar ben de hani 3 tane video yükleyeyim dedim. Ve hani şey Abdülkadir'le neden video çekiyorum? Aslında ben video çekelim diyorum fakat arkadaşlar Messenger'dan sorduğum sorulara falan cevap vermiyorum. Abdülkadir diyorum, görüyor ama işte cevaplamıyor.
Ve arkadaşlar ilk yarıdan 44 dakika oldu bile. Peki ya işte o gün hani ben Abdülkadir'in ailesi hani Minecraft'ta yasaklamış diye yani Survival çekmiştim. Peki ya neden hani şimdi neden Minecraft'ta hani Zengin Fakir filmini Abdülkadir'le falan çektim derse neyse arkadaşlar hani ben varım diye orada ve de kuzenim hani Sena vardı. Hani onun sesi geldiyse de orada kusuruma bakmayın. İşte ben vardım işte zaten hani yalvardık bile. O yüzden de arkadaşlar hani yükledik onun tabletine ve arkadaşlar benim de tabletim hani yanında olduğu için güzel gibi şey çektik. Aslında Hunger Games çekmeyi de ben düşünüyordum fakat hani bayağı bir oynadık ve arkadaşlar çekilecek gibi değildi yani. sg.lbsg.net değildi gerçi sg61.lbsg.net'ti. Peki ya neden sg61.lbsg.net serverına geldik? Çünkü arkadaşlar hem hani orada mesela Abdülkadir tabi hani tanınır. Fakat yani böyle hep Türkler var. Ben arkadaşlar bir yani Türklerle Abdülkadir ben hem Türklerle oyun oynayalım hem de hani sg.lbsg.net'te falan arkadaşlar kendimizi bulamıyoruz. Hatta aynı yere bile gelemiyoruz. Ama sg61.lbsg.net'te arkadaşlar bildiğiniz yani kafayı yapıyoruz yani. Şuradan bir şöyle gidelim. Ah be. Bu arada bugün belki ikinci video olarak da şey çekebilirim. Minecraft parkur haritası. Ah be. Gol yedim. Ne dedim? Bunlar arkadaşlar hani öyle kaleci falan önemli değil bence. Ama hani alırsanız alın. Mesela koşu hani bu oyunda tabii ki de önemli. Neden önemli? Çünkü arkadaşlar yani mesela bir tane hani adam size gol atacak. İşte o zaman arkadaşlar hani şey böyle diyece hani böyle çok böyle koşulu adam işte gelir böyle golünü bir atar. Aman gol atacağı zaman bir yakalar topu. Ya birisiyle Turan'ı yer değiştir. Şey Messi çeksin. Şutu.
Öf bir. O Asa keşke gol olsaydı. Şuradan Turan ile Messi. Tekrardan yer değiştirelim. Ya bir de değiştirdin mi? Yok. O zaman bir değiştirsen. Hadi swap. Tamamdır. Back. Resume. Bu arada işte video çok donuyor. Donmadan çok işte şey falan hani videodan çok işte dondu falan hani derseniz arkadaşlar, hani gigabyte'ım falan kaç derseniz. Önce arkadaşlar yani tabletim şu anda Samsung Galaxy Tab 3 Lite MT110 ve 24 GB. Hani böyle Samsung'lar işte 8 GB falan demeyin çünkü hafıza kartı var. Ve gördüğünüz üzere 24 GB ile bile ne kadar hani çekebiliyorum. Abi maç ne uzadı be. Yemin ederim çok uzadı. Bu kadar uzayacağını da sanmamıştım yani. Ve 15 dakikadan çok da arkadaşlar video yükleyemiyorum hep. Yani yükleyebilmek için hani parolayı falan hani istiyor. Ben de şu anda yani harbiden YouTube parolamı unuttum. O yüzden sıkıntı büyük ve abi. Yeter artık ya. Harbiden. Şimdi abi bak bir tane daha gol atacağım lan. Aynen. X'de Ronaldo'ya verdim. Ronaldo gol attı. Şimdi arkadaşlar salacağım yani. Oyunu harbiden salacağım. <laughs> Bir saniye salmış gibi oldu. Oyun. Ve işte bakın yani. Galiba Ronaldo ya da Messi. Şuradan bir bakalım. Ronaldo aynen. Gördüğünüz üzere 5 gol attığıma rağmen az veriyor. Gördüğünüz üzere ligde birinciyim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.